Evde de simit yapılır mı fırındaki gibi?
Pardon.
Hep birlikte şimdi onun tarifini alacağız ve sevgili ustamdan göreceğiz. Zaten börekleri görüyorsunuz.
Şu tezgahın yağını bir alalım.
Birazdan size de tattıracağım.
Ne kadar vaktimiz var ona göre simit.
Şu an vaktimiz 8 dakikamız var.
Öyle mi? O kadar mı var?
O zaman hamurunu hemen bir tane yapabilir miyiz ustam?
Tabii.
Hemen hemen.
Bir tane yapsak göstersek en azından.
Hemen hemen hemen. Hemen hemen bağlayalım. Raif Usta nasıl mayalandı görüyor musunuz hamurları?
Evet.
Bu şimdi simit hamuru mudur?
Evet evet. Şey yapalım, biraz yağını alalım şu tezgahın, hızlı bir şekilde yapalım.
Tamam, ben de yapabilirim belki.
Peçetemiz var mı? Tabii ki.
Beraber yaparız yaparız.
Peçetemiz var mı şefim?
Hemen ben sana yağını alıyorum.
Yaparız. Şu yağını alalım tezgahın. Hamurlar şişti değil mi? Mayalandı değil mi? İçerisi sıcak. He? Peki ne kadar maya var? Tarifini okuyalım mı? Raif Ustam söylesin.
O zaman bir hamur tarifini verelim ustacığım.
Raif Usta da söyleyebilir ya ezberden.
Evet.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Eğer sallamazsan. Net söyle ama.
Yok, sallamam. 1 kilo una 1 tatlı kaşığı tuz.
Tamam.
Bir tatlı kaşığı.
Tatlı kaşık.
Evet.
Bir tane borcam gibi bir şey alalım.
Tamam.
Yani 40 gram kadar, ya o marketlerde satılan bir kalıp olan 40 gram kadar maya.
Maya. Evet. Çok güzel.
Mayanın kuru veya toz fark ediyor mu?
Yani kuru maya olması daha iyi. Ama yoksa yaş maya, pardon, yaş maya
Şey yaş maya. Yaş maya.
Bak orada bir püf noktayı
olması tercih edilir.
Aynen.
kaçırıyorduk az daha.
Değil mi?
Evet, evet, evet. Yaş maya olması önceliğimizdir.
O ocağı da yakalım mı Derya Hanım? Evet. Evet. Ocak yansın.
Ondan sonra
Evet.
Tamam.
Su böreği. Ondan sonra ne vardı?
onun haricinde şeker atıyoruz biraz.
Ne vardı? Evet.
Peki ustacığım, hepsini güzelce yoğurduk.
Biraz
Mayalanma evresine kadar.
Mayalanma emresi bir oda sıcaklığında 20 dakika yarım saat falan.
20 dakika yeter. 20 dakika yeterli.
Yani 20 dakika aynen bu hale geliyor.
Şu hale geliyor.
Evet, hamurumuzu iyice bakalım. Yani tuz, şeker, maya, yağ. Gördüğünüz ekranda ve biraz da yumurta bir tane kırabilirsiniz. 100 gram sıvı yağ. O da ne kadar yapar 100 gram sıvı yağ sizce?
Bir çay bardağı,
Çay bardağı yapar.
Bir
yarım çay bardağı.
Değil mi?
çay bardağı, bir çay bardağı kadar.
Ya biz genelde kilo mesela tatlı kaşığı, yemek işte kaşığı falan pek bilmeyiz.
Buna pekmezli şey atayım mı?
Çünkü biz kiloyla yani tarifleri daha çok size uydurmaya çalışıyoruz.
Evet, biraz su. Su mu? Evet, pekmezi susam atacağız.
Ona su koyalım. Şey ocak yanıyor mu? İkisi de yansa iyi olur. Su böreği de bu arada var. Onu pişirip hemen çevireceğim. Bir dahaki sefere su böreği yapabiliriz şefim. İkisi de yansın.
Tabii tabii tabii. Daha yani programda biz dolu dolu fazla yapalım dedik ama tabii ki yetiştiremedik malzemelerimizi.
İkisi de yansın. Kısık yansın,
Evet.
Bir dahakine biz yapamadıklarımızı tekrardan kaldığımız yerden devam ederek yaparız sevgili izleyiciler.
yanmasın ne olur.
Şimdi su.
Buna biraz su alabilir miyiz?
Şuradan hemen dökeyim ben sana. Ne kadar olsun ustacığım?
Hemen simidi. Raif Usta hızlı bir şekilde bağlayalım. Şey biz simidi yapıyoruz ama bu ara tarif de edebiliriz.
Biraz daha dökelim. Yeterlidir.
Yapılışın tarifini nasıl edeceğiz bilmiyorum. Raif Usta yapabilir herhalde. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İkisini de açtım şefim, ikisini.
Raif. Evet.
Bakın birazcık suyun içerisine
Susam.
Pekmez koyduk.
üzüm pekmezi koyduk.
Ve susama da dökelim biraz.
Susama da döküyoruz.
Kavrulmamış susam ilave edeceğiz. Pardon, kavrulmamış susama pekmez ilave ediyoruz.
Evet, pekmez ilave ediyoruz bu şekilde.
Tamam. Uf çok.
Ben alayım ustacığım, alayım.
Ayvaz Ustam böyle bakabilirsin. Şu simidi beraber bağlayalım. Burgulu hemen.
Susamı bu şekilde pekmezle birlikte karıştırıyoruz.
Hop şöyle bağlayalım.
Yediriyoruz iyice pekmezi susama.
Ayvaz Ustam.
Burgulu. Şöyle yapalım. Biri sağa biri sola.
Şöyle yaptık.
Derya Hanım gelin bir simit yapın. Gelin. Gelin bir simit yapın.
Tamam. Hemen hemen ustam. Nasıl?
Bak hamuru uzattık. Biri sağa biri sola.
Hı?
Tamam şöyle hop yakaladın ve bağladın.
Maşallah, maşallah.
Nasıl?
Hadi bakalım. Şu an stajyerler izliyorlar Bursa'dan.
Nasıl? Nasıl?
Sizin gibi ev hanımları. Tam 120 tane ev hanımı var. Hepsi simit yapıyor şu an. Bol bol. Ha, yaptıklarını yiyorlar.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Yani. Evet. Şöyle çeviriyorsun. Şöyle.
Tamam.
Yapar mıyız?
Tamam. Şöyle.
Tamam.
İzleyemedim de şimdi izliyorum. Böyle mi?
İyi de tutmuyorsun ki. Gidiyor gidiyor geri geliyor.
Nasıl?
Tamam.
Böyle değil mi?
He, sonra?
Şefim çok iyi.
Evet.
Bak böyle, böyle, böyle. Bak böyle.
<laughs> Tamam kaldı.
Hayır.
Tamam tamam güzel.
Heh. Ama o pek olmadı sanki.
Hiç olmadı mı? Bak bir dakika bir dakika. Bir dakika. Hop.
Remziye Sansarkan. Sansarkan. Doğru mu okuyorum? Diyarbakır'dan Remziye Sansarkan şifremizi bilmiş.
Hayır tam.
Kendisini yayın sonrası arkadaşlarımız arayacak ve hediyenizi gönderecekler efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada takip ettiğiniz için. Şu anda yayına alamadık sizi ama şifreyi siz doğru bildiğiniz için hediyeyi siz kazanmış oldunuz.
Düzelteceğim, yardımcı olacağım.
Şimdi ustacığım burada bu işlem çok önemli.
Biz bu arada evet.
Bakın sevgili izleyiciler. Pekmezli normal suya batırıyor ustam. Sonra pekmezli susamlı karışımın içerisine atıyor.
Evet.
Bunlar burada yiyecek herhalde şeyi değil mi?
Tabii bu şekilde şöyle susamla
Böyle.
Su böreği
Ya aslında
yediriyoruz.
yanmasın.
hani çok da zor değilmiş dışarıda gördüğümüz o çıtır çıtır simitleri
Değil değil değil.
Yok, yok, zor değil tabii ki.
yapmak.
Değil değil.
Yapar mısınız evde artık?
Ya bu kolay.
Çok basit.
Burgulu olmasa da olur, sorun yok. Burgulu olmasa da olur. Ama bu kulak memesinden biraz daha yumuşak, doğru mu?
Evet, biraz daha yumuşak olması gerekiyor.
Bu biraz şey böyle sıcakta beklemiş kulak memesi gibi.
Biraz daha yumuşak olma. <laughs> Yok, yanağımız kadar olsun. <laughs> Olur mu?
<laughs> Olur, olur.
Eyvallah. Bu
Yani şekil size kalmış. Bundan mesela kandil simiti olur mu aynı şekilde? O biraz daha sert mi olması gerekiyor?
ya onu susuz bir hamur yoğuruyoruz kandil simidinde, susuz hamur. Yağ oranı biraz daha fazla.
Yağ oranı fazla. Yani kurabiyeyi andırıyor aslında biraz.
Fazla. Bir gün kandilde onu da yapabiliriz. Kurabiyeyi andırıyor evet. O kuru pasta türü.
İnşallah o zaman kandilde yaparız.
Evet.
Şöyle atayım ben size.
Evet.
Bu suya atma işleminde zaten o dışındaki kırmızı yani çıtır çıtır rengi muhtemelen pekmez veriyor sevgili izleyiciler.
Pekmez veriyor. Evet. Şimdi simitleri bitirelim.
Bu arada istersen böreğimizi de pişirelim ustacığım.
Su böreğini ben pişiriyorum da bir tane elim yandı.
Bunları nasıl pişireceğiz? Kaç derecede fırın tepsisinde mi yapacağız?
Bez. Bezler nerede? Bez, bez, bez.
Bunları 200 derecede fırın tepsisinde pişiriyoruz ama biraz mayalanmasını bekliyoruz.
Bu işlemden sonra bir maya daha istiyor mu?
Bu işte tabii biraz daha böyle şu şekilde açıp tavaya ortalama yani oda sıcaklığında bir 20 dakika mayalanması yeterli.
Ne kadar mayalanacak ustacığım?
Zaten ona yeterli gelecektir. Fırında da kabarma payını düşündüğümüz için evet.
Şöyle o zaman ben dizeyim şöyle. Bakın simitlerimiz oldu sevgili izleyiciler.
Ay ne güzel oldular.
Burada oda sıcaklığında bir 20 dakika daha mayalanacak. Ondan sonra da 200 derecelik bir ön ısıtma yaptığımız fırında da kaç dakika pişirelim?
Ortalama 12-13 dakikada 200 derecede pişecektir.
Evet Derya Hanım yaptık mı?
Yapıyorum.
Evet, 12-13 dakikada
Biraz uzat, biraz uzat Derya Hanım.
Hı hı.
pişirdikten sonra Çıtır çıtır simidimiz olacaktır sevgili izleyiciler.
Dur. Evet.
Bunu şekil tamamen size kalmış. Yani illa bu şekilde yapmanıza gerek yok. Farklı farklı da yapabilirsiniz.
Kıvırmayı bir beceremedim.
Tamam, kıvırmayı şöyle yapalım o zaman. Mesela, hayır bir dakika bir dakika.
Beceremedim. Bir türlü bir yapayım.
Şöyle yapalım. Mesela hamurumuz bu kadar uzattık. Şöyle ikiye keselim. Tamam, kestik. Bir tanesini biraz şöyle uzatalım. Şöyle koyduk. Bunu da biraz uzatalım.
Hı.
Tamam. Şöyle. İkisini eşit yap ama. Tamam.
Evet.
Bakın değişik bir hamur tarifi.
Koydun. İkisi yan yana geldi. Bir hamuru ikiye böldüm ya.
Heh.
Ucunu şöyle tutalım.
Tamam.
Sonra şöyle çevirelim. Yavaş yavaş.
Oo.
Korkuttum beni. Tamam. Çevirdik. Sonra <laughs> Rahim Usta.
Bu da oldu.
Daha pratik bir yöntem herhalde.
Evet. Daha kolay. Yapalım. Şuradan keselim. Evet. Derya Hanım yapıyor. Buyurun.
Ay.
İkisini eşit yapıyorduk.
Tamam.
Tek tek yapın.
İkisi eşit. Hı hı.
Evet. Tam yan yana.
Bu arada su böreğimiz
Hı. Şöyle
Koydum.
de
koydum.
Pişiyor galiba.
alttan alttan pişiyor.
Heh, şöyle yaptım.
Evet. Tamam.
Tamam şimdi.
Tam uçlarından tutun. Uçlarından. Biri sağa biri sola.
Evet. Şöyle.
Evet. Çevir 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 çevir.
Heh, heh, heh. Tamam şimdi böyle çeviriyorum. Heh.
Çevir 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 çevir.
Heh.
İşte oldu ya.
Evet.
İşte bu ya. Derya Hanım.
<laughs> Heh, tamam.
Bağlayalım. <clears throat> İşte bu ya.
Ay, en sonunda anladım. Evet, tamam.
Tebrik ediyorum. Ama bu suda açılabilir. Suda açılabilir. Doğru mu Raif Usta?
Evet, açılır suda.
Suda açılabilir.
Biraz daha onu
Şurada biraz şey yap yani.
Heh, tamam.
Hamuru birbirine şöyle bir geçir. Sonra biraz da şöyle elinle hop bu kadar.
Hı hı, tamam.
Evet.
Süper. Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl seviniyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.